Sağlık durumu gayet iyi, morali gayet iyi. Güzel bir sohbetimiz oldu. Kendisine sadece benim değil yüz binlerce okurunun yazılarını beklediğimizi söyledik. Dolayısıyla güzel bir sohbet oldu. Morali iyi.
Bu saldırganların kimliği açıklandıktan sonra 3 AKP'li olduğu ortaya çıkmıştı. Partiden ihraç edildikleri açıklandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçim öncesi siyasi sarsıntı.
Partiden ihraç edilmeleri gayet güzel. Keşke Hürriyet'e ilk saldırı yapıldığında o milletvekilini de partiden ihraç etselerdi. Keşke ölümle tehdit edildiği zaman, ölümle tehdit edenler keşke iktidar kanadından, yani hükümet kanadından daha sert eleştiriye muhatap olsalardı ama bunlar olmadı. Dolayısıyla adım adım şiddet bir anlamda beslendi. Biz tabii bir şey daha bekliyoruz. Hepimizin beklediği bir şey daha var. Eğer bir ülkede bir gazeteci, önemli bir gazeteci saldırıya uğruyor ve o ülkenin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişisi hala sessizliğini koruyorsa bu ülkede bir sorun var demektir. Demokrasi açısından bir sorun var demektir. Kendisine açık net çağrı yapıyorum. Demokrasiyi savunuyorsan, medyanın özgürlüğünü savunuyorsan, ülkenin batı standartlarında, uygar dünyada, evet demokrasi konusunda sorunlarımız olabilir ama asgari müştereklerde bir birlikteliğimiz vardır. Medya özgürlüğünü hep beraber savunuyoruz diye düşünüyorsan tepkini açık ve net, gecikmeksizin ortaya koyacaksın. Bu saate kadar tepki vermemesi pek çok kafada ciddi soru işaretleri yarattı. Kendisine diktatör tanımı kullanılıyordu, diktatör deniyordu. O tanımı besleyen bir tutum içinde ondan kaçınmasını tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.